Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Yüksel arkadaşlar, efsane bir karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, en iyi arabalar versus neydi kanka bu? En uzun rampa versus arabalar değil mi?
Kanka aynen öyle bir şey. Ya, rampadan uçan arabalar falan yani ne bileyim her şey olabilir.
Evet arkadaşlar, bunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü tahmin ettiğimizden daha fazla sevdiniz. Ve arkadaşlar birinci bölüm yemin ederim ki çok zevkliydi. Ben de çok eğlendim.
Aynen.
Ee, şöyle ben bir...
O kadar güzel geçmiştik zaman.
Evet arkadaşlar çok güzel geçmişti ve Berkay kazanmıştı. Bugün arkadaşlar durumlar çok farklı. Hadi bakalım, bu sefer ben kazanacağım ama video bir like atın arkadaşlar ve kanala abone olun.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, şimdi bu adımı arkadaşlar ağzını kıracağım. Amacı bilmeyenler için söyleyeyim. Arabalarla arkadaşlar rampadan çıkıyoruz. Rampanın arkadaşlar bu bayrağa kadar gelmesi lazım. Ee, tabii ki de durun. Ee, bu bayrağa kadar gelmesi lazım. Yani buradan uçacak ve oraya buraya kadar gelecek. İzleyince daha iyi anlayacaksınız. Kanka bu video kaç like gelir sence? Hadi bakayım söyle.
Bu videoya bakın arkadaşlar. Eğer bin beş yüz like gelirse direkt üçüncü bölüm anında kanalda ya.
Üçüncü bölüm.
Direkt.
Saniyesinde kanalda bak. Saniyesinde kanalda arkadaşlar. Çok beğenmişsiniz. Biz normalde bunu tek videoluk çekmiştik ama hemen ikincisini de çekemedim. Kanka o zaman gel bakayım. Ee, fırlatıcıdan çekiyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Hadi bakalım kanka.
İlk ben çekiyorum.
Şanslı yavar olan kazansın o zaman. Başla.
Tamam. Kanka şöyle çektim. Ne geldi?
Ne geldi?
Beyaz araba, beyaz araba, beyaz araba hangisi? Bu bu bu.
Sağdaki.
Arkadaşlar en en güzel araba geldi ha.
Oy.
En güzel araba geldi.
Harbiden en güzel araba.
Tamam, sen bana direkt kanka skora bir sıfır yaz istersen.
Tamam <laughs> aynen şu an bir sıfır.
Hiç zorlama.
Ben bir geçiyorum portaldan.
Tamam.
Hadi bakalım bekliyorum.
Sen geçtin mi portal? Ha tamam, beni bekle kanka orada. Arkadaşlar ilk de benim yapmam çok güzel oldu. Şöyle hop. Abi rampadan başarısız da geçebilirim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi inşallah olacak, inşallah olacak. Geldim mi? Geldim mi?
Şu an geliyorsun.
Evet geldim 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 geldim.
Geldin geldin.
Çok rahat kanka, biliyor musun?
Hatta tam geldin.
Biliyor musun rampadan düştüm ha ben.
<laughs> Oo sayılmaz mı oğlum?
Rampadan düştüm.
Nasıl olacak?
Hayır hayır. Sayılır abi, amacın zaten buraya gelmek ya. Şu an bir sıfır.
Şey ya bir daha çıkmadın değil mi rampadan? Ben izlemedim.
Yok yok, bir daha bir daha çıkmadım, bir daha çıkmadım. Ee, tam böyle rampadan e, tam şey yükseğe çıkamadım.
Tamam o zaman. Tamam tamam. Sayılır.
Hadi bakalım şimdi sen çek.
Al bakalım. Şimdi sıra bende. Ne geldi?
Ne geldi?
<laughs>
Ne geldi? Ne geldi?
Of of.
Bakayım ne geldi? Abi fiyat gelsin. Oo yes be, işte bu, işte bu. Arkadaşlar Berkay'ı minibüs geldi.
Aa bu nedir ya?
Kanka sana istiyorsan direkt sıfır yazayım ya ben. Dur.
Ya direkt yaz kanka da dur ben yine de bir prestij olarak şöyle gideyim ya.
Şöyle dur, ben şunu koyayım. Ha bin bakayım abi sen. Bakayım.
Arkadaşlar sizi tanımak güzeldi. Şöyle ben gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar şu tontişe bakın. Hadi bakayım, ben de oraya gidiyorum Berkay.
Abi gitmiyor.
Abi gitmiyor mu?
<laughs> Gitmiyor bu ne?
Vallahi arkadaşlar gitmiyor. Durun ben de çankları biraz yükselteyim. Bakalım nerede arkadaşlar Berkay? Durun Berkay'ı <laughs> göremiyorum. Berkay neredesin?
Oğlum ben düştüm bile şimdiden.
<laughs> Oğlum o ne lan?
Kaan bir dakika lan gidiyor mu lan yoksa? Yok yok.
Oğlum ne diyorsun oğlum? Daha yolu bile yarılayamadı.
Yok ya.
Evet arkadaşlar amacımız.
Ay daha geçemedim ya.
Evet evet kanka geçen videoda biliyorsun çoğu araba gelemedi. Aha tamam, daha gelemedin daha. Aşağıda kaldın.
Şöyle ben bir gelmeye çalışayım.
Yok yok, bu sayılmaz.
Aa yaşıyoruz yaşıyoruz ölmedik.
Bu sayılmaz. Bu sayılmaz arkadaşlar. Uçarak buraya gelmesi lazımdı. Tamam bir sıfır ben yeniyorum kanka. Şimdi mızıkçılığa falan gerek yok.
Hı hı.
Arkadaşlar tamam.
Oğlum bir şey mi dedim?
<laughs> Tamam, bir <laughs> ben yeniyorum şu anda işte. Şöyle çevirdim. Ne geldi? Mavi araba. Mavi araba işte bu kanka.
Ya abi yok artık ya.
Abi arkadaşlar işte bu.
Yok artık ya. Bitti zaten iyi arabalar. Diğerleri geçemeyecek.
Kazandım kazandım. Ben kazandım. Arkadaşlar şu abone olun da bir ağzını bunu kırayım ya.
Aynen.
altmış bir abonede bunun bisikletli versiyonu gelecek arkadaşlar. Kanka sen geç istersen portaldan. Hadi bakayım. Abi tamam.
Tamam sen bir geç. Yani sürüşünü izleyeyim geçeceğim sonra.
Şöyle arkadaşlar ben dümdüz sürüyorum ya.
Bu araba çok iyi bu arada.
Dümdüz sürüyorum arkadaşlar.
Oy hıza bak.
Of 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 of. Arkadaşlar çıktım. Hop hadi bakayım. Hadi bakayım arkadaşlar. Şuradan şöyle bayrağı gördük arkadaşlar. Tamam.
Oğlum bu direkt geldi zaten.
iki sıfır arkadaşlar, iki sıfır. Aslında e, benim ilk arabam da daha hızlısını geçerdi ama şey oldu yani. Tamam, iki sıfır kanka.
O arabaları yok edelim ya bir gün. <laughs> Çok, çok kaldı orada.
Tamam. Evet evet orada çok kaldılar. iki sıfır kanka.
Bak şimdi bana var ya şey gelecek, polis arabası gelecek yani bak iyi izle.
<laughs> Ne geldi?
Abi yok artık tek artık.
Bakayım. Bakayım ne geldi? Abi polis arabası geldi.
Abi ya.
Arkadaşlar tam söyledi polis arabası.
Şaka olmalı bu.
Evet.
İnşallah hızlıdır ha.
İnşallah hızlıdır abi. Bakayım.
Gerçek hayatta polis arabaları hızlı. Hatta G T A'da en hızlı araba polis arabasıydı galiba.
Evet çünkü abi normalde böyle olması lazım. Mantıken bu olmalı.
dört çekiyor galiba polis arabaları, öyle bir şey vardı.
Evet. Şöyle.
Bakalım.
Kanka sen düşeceksin bence ya. Bakalım.
Aynen rampadan düşüyordum az daha toparladım.
Toparladı. Tamam arkadaşlar ben hemen portaldan geçeyim. Şöyle nerede abi? <laughs> Geliyor. Lan sen. He tamam. Arkadaşlar bug oluyor.
Oo geçecek galiba.
Geliyor galiba Berkay. Ne diyorsun?
Geçti geçti.
Geçti geçti geçti.
iki bir.
Geçti. Oo yemin ederim var ya tam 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 şurayla geçti.
Tam. <laughs>
Şuraya gelseydi arkadaşlar saymazdım orada ha.
Tam tam. Aynen.
Aşağı gelse saymazdım.
Aynen saymazdık aynen doğru söylüyorsun.
Evet. Arkadaşlar Berkay saniyesiyle durumu iki bir yaptı. Bence Berkay bu senin için çok...
Bir ümitlendim şimdi bak, bir ümitlendim.
Evet. Bir ümit var arkadaşlar. Berkay'ın da bir ümidi var. Tamam mı?
Ama diğer arabalar çok kötü ya. İkimiz de geçemeyeceğiz bundan sonra gibi geliyor.
Abi hiç belli olmaz ya. Belki bana şimdi iki tane motor gelir. Sen kazanırsın. Anladın mı yani? Buralar hiç belli olmuyor.
Bana şu şey gelirse, sarı gelirse alırım. Ama hadi bakalım şimdi sen sen.
Bak bana bana şu G T A G T A San Andreas'ın arkadaşlar e, mafya arabası gelirse <laughs> yüz yüz oyun bende, haberiniz olsun.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım ne geldi? Babalı G T A işte bu.
Abi şaka gibi ya.
<laughs> Abi ben bugün var ya, ben bugün çok şanslıyım arkadaşlar ya.
Adam ne isterse çıkıyor ya.
Şöyle atayım bakayım. Tamam. Şöyle alayım bakayım. Abi ben bu video serisinde çok eğleniyorum ya Berkay. Vallahi ben çok eğleniyorum.
Aynen oğlum çok güzel seri.
Evet arkadaşlar bir abone olup like atmayanlar varsa şu ana kadar, şuraya kadar izleyip like atıp abone olmayanlar varsa yazıklar olsun ya. Başka hiçbir şey demiyorum ya. Şu seri atılmaz mı?
Aynen öyle.
Kanka şu seri atılmaz mı ya?
Bu geçer mi ya acaba?
Şu seri atılmaz mı? Atılır değil mi?
Ne?
Bu seri...
Ha bu seriye kanka. Oo ben bu seriye varım yoğum yatırırım.
<laughs> Vallahi arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi şöyle.
O ben bu arabayı çok merak ettim lan ilk kez gör.
Kanka çok hızlı.
Oha!
Çok hızlı. Yemin ederim. Dur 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 dur.
Oha!
Kanka yapamadım yapamadım. Yemin ederim videoyu izlersin.
Yapamadım mı? Saymam saymam saymam.
Kanka dur dur videoyu izlersin anlayacaksın. Ee, işte direksiyonu çok hassas Berkay. Direksiyonu çok hassas.
Kanka hiçbir şekilde benim umurumda değil şu anda bu olay.
Kanka yemin ederim ki benlik bir şey değil.
Biliyorsun değil mi?
Vallahi ben.
Kanka ben de öyle düşmüşüm ilk bölüm.
Kanka abi böyle bir şey var mı?
Böyle bir şey.
Evet. Ben de öyle düşmüştüm.
Bir de ama sana ben şans vermiştim. Yemin ederim ki ben sana Allah Kur'an çarptı şans vermiştim.
Hayır vermemiştim. Vermemiştim.
Yemin ederim vermiştim.
Hayır yapamamıştım zaten orada da olmamıştı.
Kanka vermiştim sana, şans vermiştim ya, hatırlıyorum.
Kanka yok lan vermemiştin. Nasıl vermiştin?
Aa arkadaşlar böyle bir şey.
Çok iğrenç bir şekilde düşmüştüm hatta. Yapamamıştım o yüzden.
Tamam, bu puanı saymayalım. Ben yine iki bir olsun bu durum. Ama ben bir bununla bir dümdüz çıkmak istiyorum ya. Bakacağım bir.
İyi tamam oğlum zaten kazandın sen. Niye bu kadar ağladın ki?
Arkadaşlar bakın vallahi yok yok.
Oo evet. Yine yapamadı.
Evet yine yapamadım ama şeye geldim mi?
<laughs> Gelecek misin?
Evet geldim geldim. Çok Berkay bu arada kanka bu direkt, <laughs> bu direkt var ya, denizde menizde yürür ha.
Oğlum bu uçuyor. <laughs> Dünyanın en hızlı arabası galiba bu.
Tamam sen eski yere dön kanka. Eski yere dön.
Neyse.
Ben de hemen sana ışınlanayım. Şöyle.
Geldim geldim. Ben hemen çekiyorum sonuncuyu da. Sonuncuyu değil gerçi lan daha var.
Ne çıktı? Ne çıktı abi?
Bakayım. Ee, motor.
Motor. Hangi motor?
Şu.
Beyaz motor. Ha tamam.
Bu. Aynen.
Arkadaşlar bakalım Berkay motorla ne yapabilir? Şöyle.
Ya motor da gitmiyor galiba ya.
Abi motorla gitmez ya. Sen direkt. Ama şu mavi gider ha belki. Aa bu gider bu. Belki bu gider.
Yok yok bunların sadece renkleri farklı. Aynı galiba.
Hadi bakalım arkadaşlar, Berkay gidiyor. Yok be Berkay. Şu an kanka aynen hiç hızlı değil ama ben belki <laughs> arkadaşlar bıraktım mı direkt?
Yok kanka hiç hızlı değil ki bu. Oğlum bu ne? Direkt gitmiyorum. Bırakıyorum.
Abi bakayım şöyle bir.
Yok bırakmadım da gitmeyecek.
Bakayım Berkay arkadaşlar nerede?
Yok.
Yok, gelmesinin mümkünatı yok arkadaşlar. Yani teknik olarak fizik kurallarını aşıp daha mağa ters yatırması lazım.
Burası değil miydi ya?
Yok yok orası değil de şimdi oradan yalan malana gerek yok. Bayrağı görüyorsun. Arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım.
Tamam.
Tamam. Kanka gel bakayım. Şöyle. Hemen arkadaşlar ben de diğerini çekiyorum.
Geliyorum.
Bum. Ne geldi? Sarı araba. Kanka bana sarı araba geldi.
Abi yok ben böyle bir şey görmedim. Bu videoda böyle bir şey görmedim ben.
Abi bence şu an iki bir. Ee, Berkay'ın arkadaşlar şunlarla bakın. Motor gelirse zaten çevirme imkanı yok. Şu gelirse bile.
Ben kay- kaybetmem zaten.
Evet evet sarı araba gelse de iki iki yapabilirdim orada. Son ümidini alıyorum arkadaşlar.
Aynen ve beraber biterdi.
Evet şöyle arkadaşlar ben sürüyorum. Kanka sarı araba falan dedim de.
Oo hızlıymış.
Yani hızlıymış ha. Çok fena değil.
Aynen.
Şöyle. Hop arkadaşlar ben buna getirdim ya. Ben buna getirdim galiba. Hadi bakayım. Hadi. Arkadaşlar şöyle. Geliyor mu?
Geldi mi?
Geldi geldi ya. Geldi abi geldi. Ta geldi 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 geldi.
Gel.
Bak.
Aa yok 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 gelmedi gelmedi oğlum buraya girdim.
Abi santimlik farkla.
Şuraya girdim.
Abi geldim bence ya Berkay.
Kanka yok bir blok yükseğe yani gidemezdi o bak. Anladın mı?
Tamam.
Hani ben mod şeyle polise tam geldim ya.
O zaman tamam o zaman insanlara soralım abi. İzleyicilere soralım. Arkadaşlar az önce tam şuradan şöyle çıktım, siz de gördünüz.
Şuradan. Şuradan şuradan.
Şuradan şuradan çıktım aslında, doğru.
Aynen. Ama burada olsa çarpardın işte.
Ee, sizce arkadaşlar bu puan olarak sayıldı mı? Buraya kadar izleyenler bence yazsın. Bence sayıldı. Bakın bana bana şey.
Yok kanka sayı. Oğlum benimki saymıyordun lan az daha. Nasıl sayıldı diyebilirsin.
Yani tamam hadi gel. Şu an iki bir.
Zaten kazandın ya sen.
Tamam iki birde.
Bakalım ben bir çek.
Arkadaşlar bakın ne gelecek Berkay'a?
Hop.
Ne geldi?
Ee, siyah araba.
Ma yani siyah araba diğer kalanı.
Hadi bakalım. Bir ihtimal falan diyeceğim de yok ya.
Hadi bakalım. <laughs> Belki belki yaparsın lan.
Hadi oğlum sana güveniyorum ben.
Hadi bakayım oğlum.
<laughs> Hadi yaparsın lan. Hadi lan biraz bastır.
Hadi.
Lan dur ben kaç tane koydum.
Olan polis arabaları falan geliyor. <laughs> Ne oluyor? Şöyle.
Dur bekle.
Hop.
<laughs> Şöyle. Hadi oğlum. Hadi bastır.
Hadi oğlum.
Ya.
<laughs> Berkay sen sağa çek arabayı abim benim be.
Bu ne ya? Bu ne abi?
Sen, sen sağa çek arabayı abim ya.
Ya gitmiyor ki.
Ka oğlum. <laughs> Na Arkadaşlar evet, Berkay ne yapıyor anlamadım.
Hala çıkamadım.
Bir şey bir şey yap bakmaya bile gerek yok aslında ama kusura bakmayın arkadaşlar. Berkay kanka yok yok sen denizi bile geçemeyeceksin ya. Öyle yani.
Kanka ben bakayım.
Ya ki abi bu ne?
Yok. İyi.
Bu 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 arada en kötü araba ya, en kötü.
Aynen oyunun en kötü arabası.
Evet arkadaşlar, o zaman ben de son arabayı hemen, son motoru hemen deniyorum. Zaten ben kazandım. Ee, şöyle hop arkadaşlar hemen deneyelim bakalım. Motor olmuyor arkadaşlar ya. Motor bakın olmuyor. Şöyle hop biraz sağa döndürdüm. Tamam arkadaşlar şöyle çıkalım bakalım. Yok ya bu olmaz ya. Olmadı bu Berkay. Olmadı, ben <clears throat> yüzde yüz eminim de.
Bakalım.
Bakalım yine. Abi bir şey diyeyim mi?
Aynen sal direkt.
Ee, yok olmaz ya. Yok yok olmaz. Arkadaşlar o zaman e, bu videomuzun burada sonuna geldim. E, sağda arkadaşlar bir tane video var. Solda da kanal var. beş yüz bin like, ay, şey, beş bin like arkadaşlar. E, yeni bir video geliyor hemen. Hadi bakalım, e, like'ları abanmayı unutmayın. Sağda da bir tane video çıktı. Onu da izlemeyi unutmayın. Şu anda arkadaşlar tıklamanızı bekliyorum. Hadi bakalım, tıkla tıkla tıkla. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.